İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Bilinçaltı ve kelimelere devam ediyoruz. E, bela, sıkıntı, fakir gibi olumsuz kelimeler kullanıyorsanız hayatımızın devamı için ekilen tohumlar ona göre değişir arkadaşlar. Ve o kelimeler ne kadar ne kadar çok kullanırsak o tohumlara daha fazla su dökmüş oluruz. Küçük ipuçlarına devam etmek istiyorum. Hadi onlardan bir tanesini daha sizinle paylaşayım. Beyinle ilgili tam olarak çözülen şeyler yüzde beş civarındadır arkadaşlar. Kısaca e, beynimizin sırlarını hala çok iyi bir şekilde e, korunmaktadır ve hala bilmiyoruz diyebiliriz. Bilinçaltı bazı kelimelerle ve cümlelerle diğerlerinden daha fazla ilgi gösterir. Bu kelimeleri bilinçaltınıza ulaşmak ve kod girmekte kullanabilirsiniz. Çok önemli bir bilgi bunlar. Evet, şimdi gelelim bu kelimelerin neler olduğuna. Ben çok heyecanlıyım. İnşallah siz de hayatınızda bunları kullanırsınız. Güç kelimesine gelelim. Her türlü olumlama cümlelerinde kullanılabilir. Bilinçaltına etki eden en önemli kelimelerden biridir arkadaşlar. Bu kelimeyi şöyle bir cümle kullanarak bilinçaltınızda ulaştırabilirsiniz. Ben güçlüyüm. Sigarayı bırakıyorum. Öfkemi terk ediyorum diye bir cümle sizin işinize yarar. Gelelim güven kelimesine. Başarıya ulaşmak istediğiniz her olayda bu, bu kelimeyi kullanabilirsiniz. Bilinçaltına etki eden bir diğer kelime de budur. E, pek çok firma bu kelimeyi reklamlarında kullanır arkadaşlar. Algımızla e, firmanın güvenilir olduğunu yerleştirebilirler. Ben kendime güveniyorum. O işi başarıyla tamamlıyorum ya da ben X kişiye güveniyorum, bana tüm kalbiyle yardım ediyor diye telkinler yazabilirsiniz kendinizce. Şimdi eşsiz kelimesine bakalım. Eşsiz kelimesi tüm olumlama cümlelerinde kullanılabilir. Bilinçaltınıza hızlıca etki edebilecek bir kelimedir arkadaşlar. Bu kelime bilinçaltı için altın değerinde bir etki yapar. Örneğin ben eşsiz bir insanım, yaşamımı güzelleştiriyorum diye bir telkin e, yapabilirsiniz kendi başınıza. Kabul kelimesine gelelim. Kabul kelimesi aşılamayacak sorunlarda ve her türlü olumlama cümlelerinde kullanılabilir. Bilinçaltı kodlarına girmek için kullanabileceğiniz harika bir kelimedir arkadaşlar. Ben hayatımı kabul ediyorum. X olay artık benden tamamen uzaklaştı diye bir telkin hazırlayabiliriz. Şimdi sağlık kelimesine gelelim. Sağlık kelimesi de bedensel ve psikolojik problemlerde, ayrıca ruhsal enerji problemlerinde kullanılabilir. Bilinçaltı ölüm ve doğum olaylarında e, çok önem, e, önem arz eder. İşte sağlık kelimesi de bu yüzden bilinçaltının önem verdiği bir kelimedir. Gelelim telkinine. Ben sağlıklıyım. Ben X problemimi kolaylıkla çözüyorum diye kullanabilirsiniz. Sevgi kelimesi. Sevgi kelimesi çok özel bir kelimedir. Kişisel ilişkiler ve e, diğer tüm sıkıntıları e, ilişkilerinizde e, bu kelimeyi kullanarak telkinler hazırlayabilirsiniz. Bilinçaltı, sevgi, aşk ve arzu gibi kelimelere çok önem verir. Bilinçaltının doğum akretipi ve anahtar kelimelerinden biridir arkadaşlar. Ben sevgi enerjisiyle doluyum. X kişi ile ilişkim bu enerjiyi yükseltiyor diye bir telkin hazırlayabilirsiniz. Gelelim özgür kelimesine. Özgür kelimesi duygusal ve bağlayıcı sorunlarda öncelikli olarak kullanılabilir. Bilinçaltında büyük bir etki olan bir kelimedir. Bilinçaltı için en önemli kelimelerden biridir hatta. Bir insan ancak özgürken huzurlu ve mutludur. Ben özgürüm. Şu bağlayıcı, bağlayıcı durum tamamen çözülüyor diye bir telkin hazırlayabilirsiniz. Zengin kelimesine gelelim. Zengin kelimesi de maddi manevi problemlerde kullanılmaktadır. Evet.
Bilinçaltı fakirlik ve zenginlik arketiplerine çok önem verir. Bir insanın hayatını devam ettirebilmesi için maddi ve manevi olarak tokluğa ulaşması gerekmektedir. Ben zengin bir insanım. E, maddi durumum tamamen artıyor ve bolluk içerisindeyim diye bir telkin hazırlayabilirsiniz. Gelelim olumlu kelime ve cümlelerin gücüne. Bunu tekrar tekrar ediyorum arkadaşlar. Tam olarak e, e, tekrarlarla bilinçaltı çalıştığı için. İnsan beyni kelimelerle düşünür, düşünceleriyle duygularını oluşturur demiştik. Duygular duruma göre davranışı sergiler. Bazen bu, bu zincir duygu, düşünce, davranış ya da davranış, duygu, düşünce olarak gelişebilir. Sonuçta davranışları etkileyen bir düşünce boyutu vardır. İnsanlara Tanrı'nın bahşettiği en büyük güç yine bahşettiği en zayıf yön. Nedir? Bir bakalım. Cevabı akıldır arkadaşlar. Akıl bazen insanın kendi kendini başarıya ulaştırırken bazen de insanın kendi kuyusunu kazmasına sebep olabilir. Düşünceler insanın kaderini çizer demiştik. Kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz olayı bazen çevre, bazen de insanın kendisi yaratır. Sonuçta çevrenin söylediklerine inanıp bunun kendi kaderi gibi algılamak bireyin elindedir arkadaşlar. Örneğin bir insana kırk kere deli derseniz deli olur atasözü bizden çıkmadır. E, bu da bunun kanıtıdır arkadaşlar.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Çevremize kendini geliştiren kehanetlere e, ışık tutmaktadır. Örneğin ben üniversite sınavını asla kazanamam diye e, bir genç e, diyen bir genç asla üniversite sınavını kazanamaz arkadaşlar. Çünkü genç ağzından çıkan bu sözleri söylediğinde düşünceleri duygularına yön verecek ve üzülecek, kaygısı artacak ve e, stres yaratıp ders çalışmasını engelleyecektir maalesef.
E, yapılması gereken zincirin zayıf halkasını güçlendirmektir. Bu da sorunun kaynağı olan düşünme biçiminin değiştirilmesiyle olur. Olumsuz düşüncenin yerini olumlu kelimelerden oluşan olumlu cümleler kurma paradoksunu kırmak için bu yeterlidir arkadaşlar. Örneğin ben çok çalışsam üniversiteyi kazanabilirim cümlesi bir öncekine göre daha olumlu ve güzel bir kelimedir. Bu da e, bu, bunu söylediğinde yeterliliği e, sağlanır. Çünkü cümlede S ya da ise dediğimiz şart eki vardır. Beyin, daha doğrusu bilinçaltı şartları sevmez arkadaşlar. Yine e, aynı bilinçaltı ebilmek dediğimiz için de olasılık bulunan yeterlilik ekini de sevmez. Bu söylenilenlerin ışığında e, yeni, yeni bir kendini gerçekleştiren kehanet cümlesini yapalım. Hadi bakalım. Cevabı basit olan bir cümle tabii ki ben üniversiteyi kazanabilirim ya da kazanacağım şeklinde bir cümle oluşturabiliriz. Bilinçaltının bir zaaf noktası da olumsuzlukları sevmediği için olumsuzluklara saplanıp kalmasıdır. Çok klasik bir test vardır. Test şöyledir. Ee, şimdi sana iki soru soracağım ve bu soruya en fazla iki saniye düşünerek evet ya da hayır cevabını vereceksin. Sorumuz şu. Eşekten farkın var mı? İkinci soru ise şeytan senden daha mı kötü? Soruları istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Yeter ki içinde olumsuzluk bildiren, hissettiren kelimeler koyalım arkadaşlar. Yukarıdaki testte verilen cevap genelde hayır şeklinde olur. Her beş kişiden dördü bu cevabı <laughs> yapıştırır. Şimdi bunun dinamiğini hep beraber inceleyelim. Bilinçaltı olumsuzluğa saplanır kalır demiştik ya. İşte bilinçaltı birinci soruda eşek gibi kötü anılan bir hayvana, ikinci soruda ise şeytan denilen cehennem bekçisi bir zebaniye saplanıp kalmıştır. Olumsuzluğa odaklanıyor çünkü. Sorulan soruya hemen hayır diyerek ben eşek değilim, ben şeytan değilim diyerek e, yönetilen cümleyi reddetmeye çalışmıştır aslında. Bunun cevabını bu şekilde açıklayabiliriz arkadaşlar.
Bir başka test ise iki grup şeklinde verilen kelimelerin size hissettirdiklerine bir bakalım testidir. Şimdi birinci grubun e, aldığı kelimeler aşk, hayat, pembe, okyanus, su, sevgi, barış, kardeşlik, ekmek, beyaz, cennet. İkinci grup kelimeler ise savaş, ölüm, Azrail, kan, şeytan, vahşet, kin, nefret, cesaret, kara kelimelerimiz bunlar. Şimdi bir bakalım. Birinci grup kelimeleri kullananlarda dinleyen de bilinçaltından olumlu şeyler düşünür ya da e, hisseder, değil mi? İkinci grupta ise kullanılan kelimelerde bireyler bilinçaltından olumsuz şeyler düşünür ya da hisseder. O zaman şöyle diyebiliriz. İnsan ilişkilerimizde bu basit dil kırma olayına dikkat edersek iletişimimizi daha etkili ve başarılı sağlayabiliriz. Yeri gelmişken şunu da belirteyim. Ama kelimesi çok tehlikelidir arkadaşlar. Genelde olumsuz bir ifadenin peşini takip eder ya da mazeretleriyle geri gelir. Uygun kullanım şekli olumlu ifade artı ama artı olumsuz ifade değil, olumsuz ifade artı ama olumlu ifade şeklinde olmalıdır. Bu şekilde cümlelerimizi kurmamız gerekiyor. Örneğin, seminerim çok güzeldi ama sesin titriyordu. Olumlu ama olumsuz. Sesin titriyordu ama seminer çok güzeldi. Bu da olumsuz ama olumlu. Amadan sonra gelen kelimeler her zaman vurgulanmak istenendir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ee, birinci cümlede karşı taraf seminerinin güzelliğini değil, sesinin titremesi benim için önemliydi derken, ikinci cümlede ise sesinin titremesi değil, seminerin başarılı oluşu benim için önemlidir demeli, demiştir aslında. Bu e, vurgu çok önemlidir arkadaşlar. Gerçekten cümleyi e, cümle yapan şeydir. Şimdi gelelim başka bir konuya. E, bilinçaltı pozitif dil için E, neler yapabiliriz? Bunları konuşalım biraz. E, pozitif dil kalıplarını öğrenip tekrar etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Pozitif durumların oluşturmak için alan yaratmalıyız. Sizi mutlu etmeyen durumlara ya da insanlara veda etmesini bilmeliyiz. Kendimizi sevmeliyiz. En önemlisi bu bence. Zorlu insanları hayatımızda var ise ve mecburiyetimiz onlarla ilgili zihin koruma metotlarını öğrenmek olmalı bence. Sıkça pozitif telkinleri tekrar edip onaylama yaparak iyice bilinçaltına yerleştirmeliyiz. Sevdiğimiz işlere yönelmemiz gerekiyor. Otomatik olarak pozitif dilimizi geliştirmeliyiz. Sevdiğimiz durumları oluşturmaya gayret etmeliyiz arkadaşlar. Bunlar nokta atışı bilgiler, hap bilgiler diyebiliriz. Başkasına gösterdiğiniz saygıyı bundan sonra kendinize de göstermelisiniz. Dünyaya en yakın kendiniz olduğunu daima hatırlamalısınız. Bilinçaltı pozitif dil kullanmanın önemini iyi bilmeniz gerekir. Bilinçaltı pozitif dil kullanımını öğrenmenin en iyi kullanan, en çok faydasını gören gruplar e, arasında oluşur arkadaşlar.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Bilinçaltı kodlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Bilinçaltı kodlamada kalmıştık. Bilinçaltı kodlama, kişinin kendi yazılımını inşa eden, davranışlarını oluşturan ve temelini inşa eden durumları verilen isim olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Bilinçaltı kodlama durumu genellikle birçok insanın farkında olmadan beş duyu aracılığıyla bilinçaltına kodladığı düşüncelerden oluşan durumdur arkadaşlar. Kişi hayatı boyunca birçok deneyim yaşar. Kimi zaman öğrenir, görür, duyar ya da tecrübe eder.
E, bu durumları bilinçaltı kodlama ile kayıt eder arkadaşlar. Bilinçaltı yirmi dört saat boyunca kayıt halindedir. Bunu söylemiştik zaten. Ee, bazen farkında olmadan sıçrama veya uyurken üzerinize konan herhangi bir canlının farkında siz olmasanız da bilinçaltı sürekli çalıştığı için tepki verir. Ee, bilinçaltı kodlama ile depolanan bilgiler bir sonraki zamanda kullanılmak üzere kayıt edilir arkadaşlar. Herhangi bir durumla karşılaşmanız halinde öncelikle bilinçaltı daha önce bu deneyimini yaşamış mı diye kontrol eder. Eğer bu durumu yaşamışsa ona uygun davranır ve veya o duruma benzer daha da gelişmiş bir model oluşturur arkadaşlar. Bilinçaltının kodlama yapmasının temel sebebi varlığınızı canlı tutmaktır. E, temel görevi sizi korumak olduğu için iyi ya da kötü her zaman kayıt halindedir. Bunu tekrarlıyoruz. Bilinçaltı kodlama ile bu sözcükleri hayatımızdan çıkartırız. Çok dikkatli olalım bu sözcüklere. Asla mutlu olamayacağım. Çok ümitsizim. Nerede nasıl davranacağımı bilmiyorum. Kafam çok karışık. Ben e, beni hep kötü şeyler bulur. Çok anlamsız bir olay. Bu tarz sözcükleri sık sıkça e, tekrar eden bir yapınız varsa hemen vazgeçin arkadaşlar. E, her şey çok zor diyen ve demesi kolay diyen bir yamın, e, yapınız varsa bu kodladığınız e, kodladığınıza uygun olarak her şeyi zorlaştırırsınız. Bu sözcükleri söylemek yerine kolaylıkla yaparım, çözümü seçiyorum, bir çıkış yolu olmalı, her şeyin bir anlamı var ve ben bunu kavramayı seçiyorum gibi sizi besleyen ve zihninize pozitif mesajlar gönderen durumları seçmeliyiz. Unutmayalım ki e, gemimizin kaptanı biziz. Şimdi bilinçaltı programlamada dikkat edilecek şeyler nelerdir? Başarı için bilinçaltı programlamada e, bazı şeylere dikkat etmeliyiz. Bazı noktalara ve ipuçlarına dikkat edersek hem bilinçaltı programlamada başarılı oluruz, hem de bunun sonucu olarak yaşamda başarılı oluruz arkadaşlar.
Öncelikle hedefe yönelik ve hedefe uygun çalışmalıyız. Düzenleme yapmalıyız kendimize göre. E, cevapları dışarıda değil, e, kendi içimizde e, aramalıyız. Kendimize sorduğumuz her sorunun cevabını, e, cevabı bizde vardır arkadaşlar. So, e, soruları dışarıya değil, kendimize sormalıyız. Özellikle e, uyku öncesi soru sorup uyursak işaretleri alırız arkadaşlar. Uyku öncesi mutlaka olumlamalar yapmalıyız. Afirmasyon yaparken hissederek söylemeliyiz. Yoksa bilinçaltına inemeyiz. Olumsuz kelime söylemekten mutlaka kaçınmalıyız. Yoksa yapılan çalışmalar asla işe yaramaz. Bilinç ve bilinçaltı kapısının, e, bilinç, e, bilinçaltı kapısının bekçisidir demiştik. Bilinç onay verir, bilinçaltı öyle kabul eder. Bilinç, bilinçaltından gelen emirleri yerine getiren bir araçtır. Bilinç, bilinçaltını yanlış izlenimlerden korur. Sürekli neyi düşünüyorsan o düşüncelere onay alır ve bilinçaltına bu şekilde iner. İyi şeyler olacağını düşünürsek ve bunları tekrar edersek her şey daha iyi olur. Eski bilinçaltı formları bizi hedeften uzaklaştırmamalı. Hedefleri yazarak, resim yaparak ya da çizerek göreceğimiz bir yere asmalıyız arkadaşlar. Bilinçle her şey gerçekleşmez. Bilinçle bilinçaltı bir bütün olduğu zaman güçlü hale gelir. Ve o zaman gerçekleşir istediklerimiz. Bu da bilincin sürekli tekrar ettiği şeylerle olur. İyi şeyler tekrar edelim, o halde bilinçaltı o şekilde kayıt etsin. Bilinçaltı olumlu programı için bilinç algısının olumlu yönde olması gerekir. Bunun için de negatif kalıplardan kurtulması gerekir. Negatif kalıpları bulup, tespit edip dönüştürmemiz gerekir arkadaşlar. Günlük kullandığımız cümlelerin yüzde sekseni olumsuz kalıplardır maalesef. Bunları bırakmak ve olumlu olanlarla değiştirmek gerekmektedir. Kuantum düşünce tekniğini hayatımıza bu şekilde yaymalıyız. Olumsuz durumların ve geçmişini e, üzerine ne kadar durursak kaygı ve endişe o kadar artar. E, beyne de ben bunlarla ilgiliyim mesajı vermiş oluruz arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz telkinler bir, bir kere de bilinçaltımıza etkilemez. Süreklilik ve tekrar halinde e, etkiler ve kayıt oluşturur.
Bu maddelere mutlaka dikkat etmeliyiz ve hayatımıza almalıyız.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.